Bugün bir video daha gelecek. Grabma çekeceğim. Yani büyük anne. Neden? Bir Batu'yu da çektim, bir de kendim çekeyim dedim. Wow. Üstü açık arabaya dönüştü. Kel kafa oldum. Arkadaşlar bir an kel kafa olduk ya. Kellik iyidir biz. Arabayla gidelim. Ben gideceğim ya. Ya hileciler. Ya arabayı mahvettiniz. Hileci. Çık git. Ya bırak sana arabamı arkadaşlar, böyle şeyler oluyor ya. Gıcık. Ben şimdi bir de 30 saniye bekleyeceğim mi? Arkadaşlar biz 30 saniye beklerken siz de bir alttan like atın, abone olun, bildirimleri falan açın. Arkadaşlar bu arada süper oyunlara ve Pratik Enes'e de abone olun. Efsane oyunlar. Bugün bir video daha açacağım. Bam bidi bam bidi bam bam bam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sona gitmek çok. Sona gittiğimde videoyu kapatacağım. Uhu. İşte açık araba oldu. Çok ilerledik bu sefer ha. Uhu. Arkadaşlar bayağı ilerledik lan. Ciddi ciddi bayağı ilerledik. Amacım şu arabada. Gıcıklar gelip almazsa çok iyi olur.
Woohoo! Bu araba bayağı iyiymiş ama. Bayağı bayağı ama bayağı 200 hızlı ne? Tekersiz arabayla sona gideceğim vallahi, bu büyük akıl. Oğlum hala mı ilerliyorum lan? Abi sona kadar gelmiştim ya. Arkadaşlar sona kadar geldiğimizde o videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bug'a girdik. Bir tane araba verecek misiniz? Şöyle kenardan kenardan biz alacaktık ama kenardan kenardan gidecektik ama biz kenardan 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 biz sakince gidecektik ama. Roblox plakası. Ama sona kadar geldiğimizde çok biliyorsunuz. Bunun için bir bak yap. Bu araba çöp. Bunu aldık. Anladık. Anladık, anladık, anladık. Bom, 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 bom. Bom, bom. Bom. Uçtuğumuzda çok iyi ilerliyoruz. Fazla uçmak da iyi değil şimdi. Sonunda geldik be. Sona kadar geldik. Bir tane. Bir tane. Fıy.
Reset atalım arkadaşlar. Şimdi video böyle kısa bitmemeli. Tamam. Hemen bu araba çok iyi. Ama ilk şununla gideceğim. Bom bidi bom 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 bidi bom. Uhu. Ters döndüğümüzde her zaman ölüyorum. Bam bidi bam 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 bidi bam. Woohoo. Ya aga ya. Bir kez daha gidersem çok iyi olur. Ne? Daha varmış saniyesi. Ne oldu lan arabaya? Aynen, ters gitmek daha mantıklı. Hayır, bir koltuk kaldı tek. Ya ama ya.
Benim şimdi istediğim araba yok yani, kazanacağım bir el. Bir el kazanınca arkadaşlar bundan sonra yine Gran büyük anne çekeceğim. Neden? Kanalımda büyük... Ne? Arabamı çaldı. Ya arabamı çaldı. Ne? Ya arabamı çalıyorsunuz ya. Arkadaşlar o zaman bugün bu kadar yeter. Daha sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.